I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
Arkadaşlar bugün testlere doyamadık. Sabah uyandık, teste başladık. Akşam hava kararmak üzere biz testlere devam ediyoruz.
on saat olmuş abi.
Sizler için en yeni modelleri test ediyoruz. Bugün yine Türkiye'ye iki bin yirmi iki yılı içinde gelecek bir modelle karşınızdayız.
Evet.
Bunun testini yapıyoruz. Çin'den geliyor bu otomobil.
Evet.
Elektrikli Morris Garage, yani M G, M G'nin en performanslı ve en uzun menzilli modeli.
Evet. Uzun menzilli. Evet, modeli. Merakla beklenen Marvel R. Evet.
Elektrikli Otomobil Haber'de Ufuk Sandık ve Aslan Batur test ediyor. Lütfen izleyin. Evet Aslan.
Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Başta da hemen onu söyleyeyim. <laughs> Abi vallahi çok merak ediyordum. Biz biliyorsun M G Z S E V'yi de Türkiye'de ilk inceleyenlerden biri olduk. Buradan tıklayarak izleyebilirsiniz.
Evet.
Güzel bir otomobildi. Evet, tabii ki benzinli versiyonda olduğu için benzinli otomobilden devşirme bir elektrikli otomobildi ama elektrikli altyapısının sahip olduğu yüksek teknoloji sayesinde hem de içeride sunduğu kullanım özellikleri sayesinde cidden başarılı bir model olarak dikkat çekiyordu. Ama bu tamamen elektrikli doğan bir model olduğu için hem sahip olduğu teknolojiyle olsun, özellikleriyle olsun çok cezbeden bir modeldi beni açıkçası. Çünkü abi sıfır yüzü dört nokta dokuz saniye.
Evet.
dört yüz kilometreye yakın menzili var. E, inanılmaz güçlü, inanılmaz performanslı bir otomobil ve şu içerisine bakar mısın? Yani bambaşka bir otomobil.
Evet, bambaşka bir otomobildeyiz. Tabii otomobili, e, M G'yi biz sevmiştik, elektriklisini.
Yani çok başarılı bulmuştum ben gerçekten.
E, bunu da sevdik ama bak görüyor musun grafikleri?
Abi evet ya.
Avatar.
Avatar ya.
<laughs> Arabanın avatarı.
İnanılmaz. Kaç farklı versiyonla gösteriyor bir de yani. Müthiş.
Çok iyi. Buradan geri dönüyoruz.
Müthiş. Aynen.
Aynen geldiğimiz gibi. Dolayısıyla mesela şu multimedya ekranının bulunduğu yer biraz böyle kafaları karıştırıyor.
Güzel ya.
Şık görünüyor, değişik görünüyor ki ben hani radikal düşünmem, hep şey bakarım olaya.
Evet.
Yani yeniliklere açık olmayı severim.
Evet. Evet.
Ama tabii yadırgıyorsun yani, bilmiyorum senin taraftan nasıl görünüyor. Benim taraftan böyle gözüm ona gidiyor, yola mı bakayım, sana mı bakayım, direksiyona mı bakayım, öyle bir garipsediğimi söyleyebilirim.
Ee, Doğru söylüyorsun.
Çok oyuncaklı yani çünkü.
Aynen. Evet. E, bence şöyle abi, benim görüşümde yani çok kafa karıştırmıyor. Ben bence sade tasarlanmış ama çok büyük. Yani hak-, hakikaten haddinden büyük bir ekran var burada. Ha, büyük olmasının ne avantajı var? En küçük yazıları bile çok net okuyabiliyorsun. Gözü <laughs> bozuk olanlar rahat edecektir diye tahmin ediyorum. Ama hani dokunmatik hassasiyeti olsun, verdiği bilgiler olsun falan. Yani iyi. Ya ben, <laughs> benim hoşuma gitti, yalan yok.
Evet.
Tabii ki de yine ses kumandası şurada. Yani bu beni üzdü.
Ha evet, doğrusun.
Evet. Yani burada tık tık basabiliyorsun fiziksel olarak.
Senin
Ee, ama yani sesi de fena değil. Sesi de fena değil. Bose ses sistemi var bu arada. Değişik bir şeyle karşı karşıyayız. Önyargılı davranmak istemiyorum. Görüntü de hoşuma gitti. Ama kullanışlılık konusunda şüphelerim var. E, dikkat dağıtma konusunda belki biraz e, şey olabilir.
çok hassas.
Evet abi çok hassas.
Değil mi? Çok hassas.
E, renkleri çok iyi. İnan ortadaki ekran, yani bu multimedya ekranının çözünürlüğü buradan daha iyi. Burası çok muhteşem keskinlikte değil. Kötü de değil bu arada. Yani Volvo'nun grafiklerine yakın. Bir ikincisi çok minik yazılar var burada da, bunun büyüklüğünün aksine. Bak görüyorsun mesela lastik basınç değerleri ve minik minik, yani çok fazla detay veriliyor ama çok minik.
Evet, görüyorum.
Mesela burası bence daha karışık. Yani burayı da işte sağ ve sol tarafı ayarlayabiliyorsun. İşte solu seçip mesela işte lastik basıncı dışında bütün trip metre, seyahatle ilgili bütün bilgilere buradan bakabiliyorsun. Yine yine çok hassas bir şerit takip asistanı var. Buradan onun hassasiyeti ayarlanabilir ama hiç şu an onunla uğraşacak durumum yok. E işte hızı dijital olarak görebiliyorsun. E, sağ tarafı da işte telefon bağlantısını, radyoyu vesaire. Evet, ikisini görebiliyorsun sadece. Gibi gibi böyle, yani burada da ayrıca oyuncaklar var. yüzde altmış beş şu an pil kapasitemiz var ve yüzde yüz doksan iki kilometrelik bir menzil veriyor bize. Bu ekranın altında vites kolu buraya yerleştirilmiş. Biliyorsun Z S E V'de ortadaydı, buradaydı.
Evet.
Bunu buraya taşımışlar. Home tuşu burası. Yani buraya bastığınızda ana ekrana geri dönüyorsunuz. E, zaten ses tuşlarını söylemiştim.
Ayar şeyi var.
Burada iDrive'la sürüş modlarını değiştirebiliyorsunuz. Eco, e, ha, Winter da varmış bak en altta. Winter modu var. Eco modu var.
Dört çeker devamlı.
Ee, evet, iki motor olduğu için dört çeker. Normal modu var. E, spor modu var. Bak dört çeker sistem devrede diyor şu anda.
Yani lock.
Aynen. Ve Sport Plus'tayız. Solda bak yanıyor böyle ateş şeyi.
Borko. Evet, yanıyor.
Yanıyor vallahi alet.
Maşallah.
Maşallah abi, inanılmaz. Ee, bir düzlük gel-, gelirse bir sıfır yüz yapmak istiyorum. Çünkü bu, e, otomobil onu hak ediyor abi. Ee, direkt içinden başladık çünkü burası çok dikkat çekiyor. Motor bilgilerini verdik ama onların detaylarına tekrar gelelim istersen.
İstersen hemen şimdi hemen şimdi başlayalım.
Kopya, ha. Kopya çekelim abi orada.
Evet, yetmiş kilowattlık bir e, bataryadan söz ediyoruz.
Bataryamız var. Tabii ki.
iki yüz seksen sekiz beygir e, güç üretiyor.
altı yüz altmış beş Newton metre torku var.
Yani hem ön aksta motor var hem arka aksta var.
Evet.
Bunların toplamı iki yüz seksen sekiz beygir güç ve altı yüz altmış beş Newton metre tork. Çok iyi.
Ee, sıfır yüz dört nokta dokuz menzilinden söz ettik.
Saniye.
üç yüz yetmiş kilometre.
Evet, üç yüz yetmiş aynen. Ki dört yüzün üzerine de çıkabileceği söyleniyor kullanım şartına bağlı olarak.
Evet, o da işte yani kişinin kullanım özelliklerine göre bağlı olarak gidebiliyor.
Ne ba-, bağlı, doğru. Ağırlığımız bin dokuz yüz doksan beş kilo.
Evet, yani diğer o kullandığımız otomobillere göre, son elektrikli modellere göre, çünkü onlar iki binin üzerinde ağırlıklara sahipti.
Evet. Ha, evet, evet, bu daha hafif.
Bu birazcık daha böyle iki bin sınırında tutulmuş.
Enteresan bir şey daha var burada Ufuk abi. İki vitesli.
Ha, evet, Audi e-tron'da da görmüştük.
Audi e-tron'da da gördük, e, G T'de. E, Porsche Taycan'da da var. Yani şu an bildiğim kadarıyla bu iki modelde var sadece iki vites. E, bu model üçüncü oldu. Onların arasına katıldı. Bu da bence, e, M G Marvel R'ı ayrı bir yere konulmasını sağlayacak özelliklerden biri olduğunu düşünüyorum.
Güvenlik donanımları, otonom sürüş özellikleri, yani hepsi var. Otomatik acil fren yapma, işte adaptif cruise kontrol, yani kalabalık trafikte asiste etmesi sürücüyü. yüz elli kilometreye kadar frenleme yapmayı başarabiliyor.
A-, evet. Acil durum frenleme sistemini.
Yani acil durum, yani yüz, yüz elli kilometrede giderken bile bu sistemi aktive edebiliyor ki önemli bir, e, özellik.
Hı hı. Özellik, evet. Z S E V ile birlikte tanıdığımız halini şu an baz alarak kıyaslıyorum bu modeli. Bir kere zaten bir üst segmentte. Bunu içerideki genişlikten de görebiliyoruz. Malzeme kalitesi de keza aynı şekilde. Yani tor-, şeyin, e, konsolun üst kısmı, kapı üstleri, kapı içleri hiç sert plastik neredeyse yok gibi. Şu alt kısımlarda kullanılmış ama bu da zaten kabul edilebilir bir şey. Buralarda bir deri var. Alt tarafta da yine deri kaplı. Her yerde krom parçalar kullanılmış. E, fırçalanmış alüminyum görünümü veren kapı üzeri, e, parçalar var yine. E, cam açma butonları yine böyle metal, hatta metal bile olabilir abi, soğuk çünkü biraz. Kapı açma kolu da bu plastik değil abi mesela, bence bu alüminyum. Kapı içi gözleri geniş, yani bir yarım litrelik şişe alır ön taraf ama arkaya da böyle defterinizi vesairenizi koyabilirsiniz. E, bu ortadaki ekranın altında oldukça geniş bir alan var. Türkiye'ye yakın zamanda M G plug-in hibrit versiyonu da getirdi. Ön satışa sundular. M G E H S diye geçiyor modelin ismini yanlış hatırlamıyorsam. Plug-in hibrit, e, turbo benzinli bir motorla çalışan hibrit, e, sistemi var. E, henüz deneyimlemedik onu. E, ama yani bu modelin daha dikkat çekici, daha sonuçta yüzde yüz elektrikli olduğu için daha çok kişi tarafından merak edilen bir model olduğumuz, olduğunu düşündüğümüz için bugün bu araçla birlikteyiz. Arkada iyi bir diz mesafesi, yaşam alanı var gibi, koltuklar inanılmaz görünüyor. Arkadaki koltuklar da bayağı böyle sportif duruyor. Ee, ön koltukların da destekleri çok iyi. Arkada şuraya M G logolarını yerleştirmişler.
Ondan sonracığıma başka devasa bir yine arka koltukların evet başladığı yere kadar giden bir e, cam tavan var ve yarı yarıya neredeyse yarısı açılıyor. E, ciddi bir ferahlık sağlıyor içeriye. Burada yine harita okuma lambalarımız L E D zaten. Ha, şuradan rejeneratif fren zaten söylemiştim. üç kademeli ayarlanabiliyor.
Yani.
Dış tasarımından bahsetmedim. Tamam, bugün biraz tersten geldik. Son olarak tasarımdan da bahsedeyim. Yuvarlatılmış hatları var ama bir yandan da çok çekici çizgilere sahip olduğunu söylemek mümkün. Ön farları full L E D ve bayağı böyle Japon otomobillerinin o hani çekik gözlü farları vardır ya Ufuk abi, biraz onları andıran bir tasarımı var. Hem önde hem arkada aynı şekilde. Şey, böyle sportif bir S U V duruşu var. E, devasa jantları var. on dokuz inç jant olması lazım. on dokuz ya da yirmi inçti ama çok ince profil lastikler olduğu için bayağı kaslı, sportif gösteriyor.
Evet.
E, zaten aynadan bakıldığında da yine arka çamurlukları şişikliğini görebiliyorum. Kapı kolları yine Tesla'dakilere benzer. Sen sevmediğini söyledin, alışamadığını söyledin. Katılıyorum sana. Ben de her elimi attığımda sanki parmağım sıkışacakmış gibi hissediyorum.
Evet, aynı duyguyu yaşıyoruz.
Açıyorsun kapıları, tık dışarı çıkıyor. Çekerek açıyorsun. Arabayı iç-, arabanın içine bindikten sonra araba hareket etmeye başladığında zaten sesini cırt diye duyuyorsun. Hemen kapanıyor onlar, yerine gidiyor ama işte insan bir tedirgin oluyor.
Şimdi bu yola gelmemizin nedeni biraz, e, sıfır yüzü yapabilmek.
Evet.
Şuradaki düzlükte bir, e, arka, ben arkamızın evet müsait olduğunu görüyorum.
Aynen. Arkamız bayağı müsait zaten. Aynen. Bu...
Burası çok işte değil. Evet. Evet.
Ha, şurada yapabiliriz abi.
Şuradan bir başlangıç.
Aynen, buradan kalkabiliriz. Yani bu araç da o, bayağı serbest.
Arkamız serbest. Evet.
Hadi bakalım. üç, iki, bir.
Hadi bakalım.
Oo! <laughs>
Vay.
Aa bak, ikinci vitese geçiyor, gördün mü?
İkinci vitese geçti. Çok güzel.
Aynen.
Vay vay.
Iıı, bayağı iyi gidiyor. Yani şöyle söyleyeyim.
Güzel gidiyor.
Bugün birkaç tane hızlı elektrikli kullandık. İşte Kia E V altıyı kullandık. Audi e-tron G T'yi dün kullanmıştım.
E-tron G.
Bugün Ufuk abi tekrar kullandı. İnanın ona yakın bir performansı var. Yani dört nokta dokuz kağıt üzerinde bir değer değil. Hissiyatı da gerçekten öyle. Abi bayağı iyiydi ya.
Çok, çok iyi çıktı.
<laughs> Değil mi? Bayağı iyiydi. Ben beklemiyordum bu kadar.
Ben, inan ki ben de beklemiyordum.
<laughs>
Ama işte dem-, demek ki iddialı olduklarını söyledikleri, yazdıkları gerçekmiş.
Doğruymuş abi.
En performanslı M G.
Gerçekten öyle. Vallahi bakalım önümüzdeki yıl getirecekler.
Evet.
İlk çeyrek ya da ilk yarı içerisinde. Malum çip krizi yüzünden artık kimse sözünü yerine getiremiyor maalesef.
Evet.
Bakalım M G neler yapacak.
Tabii önemli olan fiyatları ne olacak?
Evet abi, çok çok doğrusu.
Türkiye'de elektrikli otomobil fiyatları teşvik yetersizliği nedeniyle, e, parasal teşvikler olmadığı için Avrupa gibi düşük fiyatlara satılamıyor. Ama tabii ki maliyetler yüksek.
Öyle.
Ama bir çözüm olacaktır illa, e, çünkü şeyden kaçınılmayacak.
Evet.
Elektrikli otomobilden kaçınılmıyor.
Gelecek elektrik.
Dünya oraya doğru gidiyor. Ne yapalım?
Gelecek elektrikli.
Şuradan geri dönüp tekrar bir sıfır yüzü bir daha yaşayalım mı?
<laughs> Yaşayalım değil mi abi? Aynen. Gelen giden yok. Şurada biraz mesafeyi açtıktan sonra duracağım.
Evet.
Burayı şey alalım. Arkamız serbest. Hadi bakalım, bismillah.
üç, iki, bir.
iki, bir.
Of, yokuş yukarı kalktık biraz ama.
Aha.
<laughs> doksan, yüz. Ha, yüzde vites değiştiriyor.
Çok.
Ay yaz ikinci vitese geçince ekstra bir hızlanıyor.
Evet. Kademeyi hemen hissediyorsun.
yüz kırk. Abi çok acayip ya. Gerçekten çok acayip. Yani abi, yani iyi bir fiyatla gelirse çok iddialı otomobillerden biri olabilir bu gerçekten. Yani Çinliler çözdü bu işi.
Çözmüşler.
Vallahi çözdüler bu işi. Ben şunu daha fazla kendimi coşturmadan insan, insan moduna alayım.
Evet evet. Normal seviyeye getir.
Efendi modda gidelim.
on saatlik bir çalışmanın e, sonucunda e, keyifli bir sürüş yine gerçekleştirdik.
Oh, zaten ses mes kalmadı. Evet.
Aslan'a teşekkür ediyoruz.
Ben de sana teşekkür ederim abi.
<laughs> Sıfır.
Hepimize bu imkanı sağladığın için vallahi <laughs> milli gururumuz olarak Türkiye'yi temsilen. E, seneye Ufuk abinin Car of the Year jüri üyeliğinde yirminci yılı olacak. Bugün de vedalaşırken herkes de dediler ki seneye yirminci yılını kutlayacağız. Heyecanla bekliyoruz dediler. Vallahi ben bile heyecanlandım yani şimdiden. Abi yirmi yıl dile kolay yani. Hani az bir şey değil yani ilk ve tek Türk jüri üyesi olmak da inanılmaz başarı. Ufuk abi de zaten çok seviyorlar. Çünkü Türkiye pazarını da inanılmaz önemsiyor. Markalar, markaların da temsilcileri vardı bugün burada. E, geçirdiğimiz bu son üç gün boyunca hepsiyle de e, hemen hemen görüşme imkanımız oldu. Herkes çok önemsiyor. E, bizim otomobilimizi test ettiniz mi diye sürekli Ufuk abinin yanına gelip onu sıkıştırıyorlardı adeta ki kendi otomobillerini deneyimlesin ve e, ona uygun puan versin diye.
Evet.
Dolayısıyla enteresan bir ortam yaşadık. Çok keyifliydi. Bana da bu tecrübeyi yaşattığın için ben sana teşekkür ediyorum Ufuk abi.
Ben de büyük keyif aldım. Buraya yaklaşık bir sekiz dokuz yıldan beri gidip geliyorum. Her zaman tek başımaydım ama seninle birlikte çok daha keyifli oldu.
Hepsine... <laughs> Sağ ol. Çok teşekkürler.
Güzel videolar çektik ve bunu sevgili e, Türk izleyicilere de e, Elektrikli Otomobil Haber takipçilerine de yansıtıyoruz, görüyoruz.
Evet. Evet. Takipçilerine, evet. Takipçilere özel. <laughs>
Bizimle aynı duyguları inşallah yaşadınız. Yorumlarınızı bekliyoruz tabii ki.
Evet.
Eleştirilerinizi bekliyoruz.
Evet.
E, elimizden gelen her türlü e, şeyi yapacağız. Biz de değişeceğiz.
Evet.
Sizin isteklerinize uygun videolar çekmeye gayret edeceğiz.
Evet.
Biz buradayız.
Bizi desteklemeye devam edin daha iyisi için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.